Stars oynuyoruz. Elmas alacağım. Brawl Pass alacağım. Elmas mı alsam, Robux mu alsam onu da karar veremedim. Onu siz karar verin. Onu siz karar verin. Yorumlar açıksa yazabilirsiniz. Ben açmayı bilmiyorum. Açık olması gerekiyordu. Arkadaşlar Rakipsiz Berat diye kanal var. Onu da abone olmuştum. sekiz abonesi var, benim hala altı galiba. Yok ya, yedi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu kaçıncı videoda söyledim onu da bilmiyorum. Hmm, karakter seçip başlayacağım. Ben de bu, bunlar var. Sadece iki var. Bakayım. Efsanevi. Earl'ı seçeceğim. A. Takım maçları. Ee, şimdi girdim oyuna. Aynen. Bir tane video var, onu da sileceğim ben. Böyle. O da tabletten çekiyorum. Ya. Dur dur dur. Dur. Selamun aleyküm. Allah Allah. Demez ki o buraya. Ölecek o. Bak ölecek o. Ölecek. Yok hayır, Bibi olmaz. Bibi olmaz, öleceğim. Öleceğim. Hadi. Yo. Hadi. Tamam. Ama arkaya ateş et. Olmadı. Uy. Niye bu geldi?
Ya. Hayır. Ar ya ha, hayır. dokuz elması olur mu bu? Neyse şundan alacağım. Ana yedi kaldı. Arkadaşlar videomuz burada sona erecek kuzenim dedim. Ee, kusura bakmayın kısa olduysa. Ben gene çek ben gene çekeceğim. Hadi. Bay bay.